Merhaba arkadaşlar, bugün yine oyun videosuyla karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Magic of Universe. Bu oyundan sonra birkaç tane daha çok güzel kazançlı oyunlarımız var. Hepsinden size haberdar edeceğiz. Hepsinin nasıl oynanacağını tek tek göstereceğiz. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, oyunun sitesi magicofuniverse.games. Oyunun iki tane token'ı var. Zaten birçok oyunda olduğu gibi zaten birçok oyun artık iki token'lı sisteme geçti ama bunda biraz daha farklı. MGC coin var, bir de CRA coin var. Normalde token'lar şöyle oluyor. Bir tane ana token oluyor, governance token. Bir de ödülleri verdikleri bir token oluyor. O token da sürekli düşüyor. Bunda tam olarak öyle değil arkadaşlar. Oyunun temel token'ı MGC token. CRA token'ı da sadece harcıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir şeyler alıyorsunuz onunla. Hani bunu ana token gibi de düşünmemek lazım aslında. Biraz farklı bir sistem var. O yüzden zaten uzun amorti süresine rağmen hani yine de bu oyunun oynanabilecek bir oyun olduğunu düşünmemizin sebebi bu zaten. Onun haricinde arkadaşlar şöyle bir siteyi göstereyim size. Gameplay ile ilgili burada ufak tefek bilgiler var. Takıldığınız bir yer olursa buradan bakabilirsiniz. Onun haricinde token ile ilgili bilgi veriyor burada MGC, CRA token. Team açık burada arkadaşlar. Anonim değil. Bu çok önemli bir şey. Anonim team olmaması lazım. Açık team olması her zaman çok daha iyidir. Güven verir. Roadmap'te çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Roadmap çok fazla insanı şey yapmıyor, çekmiyor açıkçası. Roadmap'e baktığınızda şey demiyorsunuz hani böyle ya o ne güzel şeyler yapacaklar ileride falan demiyorsunuz. Ama hani saçma sapan böyle gerçekçi olmayan idealler de koymamışlar yani buraya. O yüzden idare eder diyorum ben roadmap için. Ben direkt oyuna geçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunun tasarımı daha çok böyle mobil için tasarlanmış gibi, şöyle tutarak böyle aşağı iniyorsunuz. Çok da kullanışlı değil. Şimdi oyuna ilk başladığınızda arkadaşlar şu World Tree dediği şu en alt kat, ondan sonra bir de Warrior Bar dediği bu kat oluyor. Burası şu bir üstü kapalı oluyor arkadaşlar. Hani burası falan da kapalı oluyor. Şimdi oyuna başlamak için, oyunu oynayabilmek için siz ilk başta burayı satın almanız gerekiyor. Burayı nasıl satın alıyorsunuz? Bakın burada benim mesela şimdi yeni bir yer satın almam için 120.000 MGC ödemem lazım. Ama ilk başta öyle değil. İlk başta 30.000 MGC ödeyerek burayı satın alabiliyorsunuz. 30.000 MGC token'a bir kat satın alıyorsunuz. Daha sonra ikinci yapmanız gereken de buradaki bara tıklayıp bir warrior almak. Şimdi bir kata iki warrior koyabiliyorsunuz zaten. Buradan da istediğiniz gibi warrior alabilirsiniz. Recruit'a basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan farklı farklı özelliklerdeki karakterlerden de alabilirsiniz. Ya da çok daha ucuza 10.000'e, çünkü bunlar 15.000, 10.000'e şuradan Mix Recruit'te yapabilirsiniz. Ben şimdi sadece bir örnek olsun diye yeni bir kat açıp göstereyim size. New Fantasy diyor.
Bu kadar para diyor. Tamam diyorum. Harcıyorum onu. Please assign a warrior. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi Warrior Bar'a tıklıyorsunuz. Sonra buradan Dilation'a basıyorsunuz. Bir bed daha satın alıyorsunuz. 10.000 MGC'de bunu ödediniz. Ondan sonra Recruit dediniz. Mix Recruit. Whether to recruit brave people at random. Heh, bir tane random. Şimdi arkadaşlar bu bed satın alma işi en başta yok zaten. En başta size zaten 6 tane yatak veriyor. Daha sonrasında 6'dan fazla alacak olursanız yatak satın alıyorsunuz. Sonraki seviyelerde, yani ilk baştaki seviyelerde yatak falan satın almanıza gerek yok. 6 tane yatak zaten veriyor. Ondan sonra buraya şimdi bir tane daha hero alacağım ben. Hemen şuradan Mix Recruit'tan 10.000 daha verelim. Bir tane de cadı verdi bize. Witch verdi. Şimdi bunları da alıyorum arkadaşlar. Şu üst kata yerleştireceğim. Yeni açtığımız kat vardı ya arkadaşlar. Buraya yerleştireceğim. Şimdi en son gelenler nelerdi? Bunlardı zaten. Prepare for war diye yazıyor zaten. Bunu buraya koydum. Bunu da aldım buraya koydum. İki tane Warrior'ı buraya koymuş oldum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada iki tane Warrior'ım var. Bunlar bana artık para kazandırabilir. Yeter ki ben şurada Illusion Charge'ı ödeyeyim. 30 CRA'yı ödeyeyim. Bunlar artık 6 saat boyunca savaşıp bana MGC token kazandırabilirler. Şimdi ne kadar kazandırdığını falan filan hepsini göstereceğim zaten daha sonra. Şimdi oyuna en başta başlamak için ne gerekiyor arkadaşlar? En başta 30.000 MGC token'a şu katı açmanız gerekiyor. 30.000'i ödediniz. Daha sonrasında da kahraman almanız gerekiyor. Warrior, savaşçı almanız gerekiyor. Mix Recruit'tan da 2 tane savaşçı aldığınızda 20.000 de ona ödediniz. 50.000. 50.000'e oyuna başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. 50.000 MGC token'a oyuna başlayabiliyorsunuz. MGC token'ın fiyatına gelin şuradan bakalım. MGC 50.000 MGC token oyuna başlamak için gereken miktar 64 dolarmış. 64 dolara oyuna başlayabiliyorsunuz şu an. Oyuna başladınız, karakterinizi aldınız, yerinizi aldınız vesaire. Okey, tamam ama bu karakterin çalışmasını sağlamak için bir de CRA token almanız gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar? Mesela şimdi bu ilk seviyedeki CRA token ne kadar istiyor başlaması için? 11. Normalde 10 ile başlıyor da bir tık ben yükselttiğim için böyle. 11 CRA token'a ihtiyacınız var. Bir de ona da bakalım. Onun da fiyatı neymiş ona da bakalım. 23 cent. Yani çok bir şey değil arkadaşlar. Şundan da işte mesela oyuna başlayacaksanız eğer bundan da bir 200 CRA token alsanız 4 dolar. Yani 70 dolara oyuna başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Bu daha önceden başlattığım, benim yaklaşık 1,5 saat önce başlattığım karakterler var. Mesela bu katlarda şu an halihazırda savaşıyorlar bu şeyler, warrior'lar. Bakın iki tane warrior'ım var burada. Biri iskelet, biri de öbür witch mi ne artık işte neyse. Ne kadar para kazandırıyorlar bakalım işte. Şunlara tıklayıp bunları direkt şeye atabiliyorsunuz işte. Direkt ekleyebiliyorsunuz. Bir de puzzle kartları kazandırıyor arkadaşlar. Hiç bunlara tek tek tıklamakla uğraşmak istemiyorsanız şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Toplam ne kadar kazandıysanız onu söylüyor zaten size. Puzzle kartı 19 tane kazanmışım. MGC token'da 478 tane kazanmışım. Şimdi diyelim ki arkadaşlar koydunuz karakterlerinizi buraya, başlatmak istiyorsunuz. CRA token'ınızı da aldınız. Illusion Charges burada yazıyor. Bunu ödüyorsunuz. Ondan sonra buradakiler de artık para kazanmaya başlıyor. Şimdi burada da aynı şekilde Illusion Charges burada 30 ama. Neden? Çünkü yüksek seviye. Bunu ödediğinizde bu da savaşmaya başlayacak. Fakat şimdi bakın şurada seviyeleri görüyorsunuzdur. Level 1 burada işte 4. seviye, 8, 20. seviye vesaire bunları görüyorsunuz. Şimdi bu seviyeleri arttırmak ne anlama geliyor? Eğer arkadaşlar daha fazla yatırım yapmak isterseniz, yani bu şeyleri yükseltmek için, bu katları yükseltmek isterseniz arkadaşlar, buradan Upgrade Illusion'a basarsanız 1200 MGC ödedim mesela. Şu an benim gelirim %1 arttı. Bir kere daha ödedim. Gene %1 arttı. Buradan gelecek olan gelirim %1 arttı. Şimdi bu mantıklı mı? Evet, mantıklı. Bunu yükseltmek mantıklı. Ama hani çok da allem kallem bir şey de değil. Çok fazla da arttırmıyor yani gelirinizi. Sadece %1 arttırıyor. Ödediğiniz meblağa göre de iyi. Yani ödediğiniz, şöyle onun grafiği var. Birazdan göstereceğim zaten onu. Yani işin özeti arkadaşlar. Oyuna başlamak için ne yapmanız gerekiyor? 30.000 MGC, 10.000 de karakter için 20.000 iki karakter. 50.000'e oyuna başlıyorsunuz arkadaşlar. Bir de 200 de CRA alıyorsunuz işte. 4 dolarlık 70 dolara oyuna başlıyorsunuz. Size getirisini de yaklaşık olarak 50 günde sağlıyor. 50 günde zaten hani temel kılçıksız 50 günde size zaten parasını geri kazandırıyor. Eğer her 6 saatte bir oyunu kontrol ederseniz. Çünkü 6 saatlik aralıklarla oyunu oynuyorsunuz. Şimdi şuna bastınız burada. Bunlar burada savaşırken artık bir şey yapmıyorsunuz. 6 saat boş. 6 saat sonra gelip tekrar altınları toplayıp tekrar çalıştırmanız gerekiyor bunları. Oyun o şekilde 50 günde kendini amorti ediyor. Eğer işte bu level'ları falan yükseltirseniz daha hızlı amorti eder. Burada mesela 20 level'a kadar yükseltebilirim. Charge diyeyim. Buna da başlatalım. Charge dedik. Bu da başladı artık. O da orada savaşıyor. Buradan eğer şeyleri almak istiyorsanız, tokenları almak istiyorsanız arkadaşlar, buradan swap yapabilirsiniz. Ben şu an test server'dan yaptığım için buradan şu an yapamıyorum ama normal testnet'ten değil, niye normal kendiniz girdiğinizde yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada deposit, withdraw vesaire bunları yapabilirsiniz. Arkadaş ekleyebilirsiniz.
Bütün Warrior'larınızın listesi burada. Bu menü biraz kullanışlı arkadaşlar aslında. Şöyle kurcalayınca kullanışlı, basit bir menüsü var. Evet arkadaşlar, burası da önemli. Siz her arkadaşınızı davet ettiğinizde, burada bir invite ID veriyor zaten size. Siz her arkadaşınızı davet ettiğinizde bu arkadaşınız üzerinden CRA token kazanacaksınız. O tokenlarınızı da işte orada görebileceksiniz, arkadaşlarınızın listesini vesaire de orada görebileceksiniz arkadaşlar. Burada Global Rank vesaire burada zaten Charm liste. Oyun announcement'ları da burada arkadaşlar. Yeni announcement Marketplace'e eklediler. Marketplace'ten karakter vesaire alabilirsiniz. Ama sadece CRA token'ını alabiliyorsunuz. Şimdi anlatmadığım bir tek şey kaldı. Şu puzzle'lar kaldı. Puzzle'ları da arkadaşlar topluyorsunuz, topluyorsunuz, biriktirip NFT Treasure Chest dedikleri bir şey alıyorsunuz. Bir kutu alıyorsunuz. Bu kutudan da ya karakter çıkıyor size, Warrior çıkıyor ya da Warrior'ınızı güçlendirecek bir şey çıkıyor. Yani ikisinden biri işte. Yine kullanışlı o NFT Treasure Chest'te size ekstra oluyor. Yani 50 günde tam kendini amorti ediyor da o puzzle'lardan kazandıklarınızla da ekstra bir şeyler kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, White Paper'da benim göstermek istediğim ne var arkadaşlar? Bu Play to Earn kısmı %60 arkadaşlar. Sadece oyun oynayarak %60'ı, o tokenların %60'ını kazanacağız. Onun haricinde Liquidity Mining'e de %5 vermişler. Yani bunlar yüksek rakamlar. Şunu şeyi gösteriyor size, bakın diyor. Birinci seviyeyi açmak için 30.000 ödüyorsun. Bu biz bir katı açmak için hani para ödüyorduk ya, MGC token ödüyorduk ya. Burayı açmak için 30.000 ödüyorsun arkadaşlar. Günlük getirisi de 1000. Ondan sonra bir sonrakini açmak için 60.000 ödüyorsun. Onun getirisi 2000. 90.000 ödüyorsun 3000 vesaire. Tamam. Güzel ama oraların da level'ını arttırdığında, yani her level'ını arttırmak, burası mesela 3000. Ama şimdi %1'i kadar sen 30.000 ödüyorsun. 300'e bunu, pardon 3000 dedim. 300'e bunun level'ını arttırabiliyorsun. Getirisi de 10 artmış oluyor. 10 artıyor. Bu sefer bir 300 daha ödeyince bu sefer 10 değil de işte 10.1 artıyor. O yüzden hani level arttırmak böyle ufak bir geliri de kazançta artışa yol açıyor. %5 kadar bir artış sağlıyor eğer 20 level'a getirirseniz. Yani o yüzden hani bir tık iyi. Bu karakterlerin her birinin farklı katlarda farklı güçleri var. Yani ufak tefek etkiliyor arkadaşlar. Çok da fazla etkilemiyor ama hani bu karakterlerin de sizde hangi karakter varsa o karakteri o kata koyarsanız işte size ekstra bonus veriyor. Bu ekstra bonus verince de atıyorum mesela size %5 %10 bonus verse bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Sizin 50 günlük olan amorti süreniz 40 günlere falan düşüyor. O konuda da iyi. Şimdi oyunun genel olarak ben size iyi taraflarını vesaire anlattım. Ama oyunun kötü tarafları da var. Onları da anlatmadan geçmeyeyim. Öncelikle oyunun tasarımını vesaire ben çok da profesyonel bulmadım. Yani özellikle şu çizimler vesaire çok güzel. Tamam, ona hiçbir diyeceğim bir şey yok. Ama yani genel olarak oyun tasarımı vesaire Çok da profesyonel bulmadım yani. Çok da iyi değil. Bize yaklaşımları iyiydi. Yani biz şimdi tam olarak işbirliği yapmıyoruz bunlarla. Çünkü bize hani bir belli bir meblağ önerdiler. O meblağla hani oyunun tanıtımını yapar mısınız dediler. Şimdi tanıtım yapsak bu sefer sadece iyi yanlarını anlatmamız gerekecek. Biz de onu kabul etmedik. Para almak istemedik. Onun yerine dedik bize bir referans kodu verin. Referans koduyla gelen gelir, her şeyini anlatmak istiyoruz. Oyunun kötü yanlarını vesaire de anlatmak istiyoruz dedik. Onlar da o şekilde çalışmayı kabul ettiler. Orada bir sıkıntımız olmadı. Yani hani böyle bir dolandırıcı şeyinde insanlar değillerdi görüştüklerimiz. Genelde o profildekiler o profilde değillerdi. O konuda iyi diyebilirim. Ama genel olarak oyunun her şeyiyle o çalışma mekanizması, işte takımın çalışması, işte geliştiricilerin çalışması vesaire her şeyi düşündüğünde oyun biraz ortalama kalıyor. Yani öyle çok üst seviye bir oyun değil. Ama para kazandırır mı? Yani aslında hani kazandırabilir. Çok da emin değilim. Ben kimseye de yatırım tavsiyesi vermek istemiyorum. Ufak tefek bir yatırım yapılabilir. Yani çok büyük bir yatırım yapmam bu oyuna. Ama sizi üzmeyecek bir meblağla yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta hani zaten böyle ilk bir deneme için harcayacağınız meblağ çok da fazla değil. Bir 70 dolara zaten oyunu deneyebiliyorsunuz. O yüzden oyuna para yatırabilirsiniz arkadaşlar. Eğer göze alıyorsanız öyle bir kaybı, 70 dolarlık bir kaybı. Yani o meblağları yatırabilirsiniz. Aşağıda bizim referans linkimiz var. Oraya tıklayıp oradan sadece kayıt olsanız bile bize destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyoruz destek olanlar için. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Çok fazla detaya girmedim. Çok fazla detay verip de boğmak istemedim. Eğer talep olursa bir sonraki videoda da bütün detaylarını vesaire, oyunun ufak tefek bu karakterlerin vesaire detaylarını anlatırız. Herhangi bir sorunuz varsa oyunla ilgili lütfen aşağıda yorumlara yazın. En kısa sürede cevaplamaya çalışırız. Bu hafta içerisinde yeni videolarla karşınızda olacağız. Yeni yeni oyun videoları gelecek, farklı oyunlar gelecek. Amorti süresi çok kısa olan oyunlar olacak, uzun olan, daha sağlam olan oyunlar olacak. Farklı farklı videolarla karşınızda olacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.